Ayşe Mutfakta kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle artan mercimek çorbalarınızı değerlendirebileceğiniz enfes lezzetli bir köfte tarifi vereceğim. Ve hiç kimse de onu artan çorbalardan olduğunu anlamayacak. Çok pratik, çok lezzetli bir tarif olacak. Deneyen herkesin şimdiden ellerine sağlık diyorum. Videolarımı beğenip ücretsiz abone olabilirsiniz ki yeni pratik tariflerden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğenip yorum yazarsanız da çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz geçelim bu enfes lezzetli köftelerin tarifine. Arkadaşlar ilk önce beş ölçü, bunu bardakla ölçebilirsiniz, kaseyle ölçebilirsiniz, fark etmez. beş ölçü çorbamızı tenceremize alalım, bir güzel kaynatalım. O gerekli ısıyı alsın. Bu köfte sayesinde arkadaşlar mercimek çorbalarınız da ziyan olmayacak. Kalan mercimek çorbalarınızı bu şekilde çok çok güzel değerlendirebilirsiniz. Harika, lezzetli bir mercimek köftesi olacak. Çorba bu şekilde hafif hafif kaynamaya başladığında arkadaşlar baharatlarını koyalım içerisine. Sumak. Sumağını ilave edelim. Ardından e, kimyon gerçekten mercimek köftesine çok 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 yakışıyor. Ben bol kimyonlu seviyorum. Normal ölçülerinde bir tatlı kaşığı. Ama ben çok daha bol kimyonlu seviyorum ki e, inanın çok daha güzel oluyor. Pul biberi ve karabiberini ilave edelim. Bunları bir güzel karıştırıp kaynatalım. Arkadaşlar bunları bu aşamada ilave etmiş olmanız e, bulgurlara da daha rahat geçmesini sağlıyor. O yüzden bu aşamada ilave ederseniz çok daha lezzetli olur köfteniz. Çorbamız aynen bu şekilde arkadaşlar fokur fokur kaynadığı anda altını kapatalım. İçerisine de iki ölçü ince bulgur ilave edelim. Bulgurlarla şöyle güzel bir şekilde karıştıralım. Karıştırdıktan sonra böyle bir görüntü olacak. Kapağımızı kapatalım. Bir on beş yirmi dakika, gerekirse yarım saat bekletelim. E, bulgurlarımız tamamen şişsin. Bulgurumuz orada kabarırken arkadaşlar biz de yeşilliklerini hazırlayalım.
Yarım demet kadar maydanozu ince ince kıyıyoruz. E, çorbamın içerisinde soğan olduğu için arkadaşlar ben ekstra soğan koymayacağım. E, sadece birkaç adet taze soğan koyacağım. Karar sizin kararınız. Eğer ki çorbanız soğansızsa içerisine, e, soğan, kuru soğan ilave edebilirsiniz. Ancak benim çorbamda kuru soğan var. O yüzden gerek yok. Bulgurumuz kabarırken yeşilliklerimiz kıyıda beklesin. Biz de içerisine koyacağımız, e, salçayı kavuralım. Aşağı yukarı yarım çay bardağından fazla sıvı yağ kullanıyorum. Güzel bir şekilde kavuralım bunu da. Dediğim gibi kuru soğan kullanmıyorum. Eğer ki kuru soğan kullanmış olsaydım burada ilk önce yağda kuru soğanları kavuracaktım. Üzerine salçayı koyacaktım. Kuru soğan tercih ederseniz burada yağda kavurup üzerine salçayı koyabilirsiniz. Arkadaşlar, e, salçayı çok güzel kavurun. Önemli olan püf noktalarından bir tanesi bu. Salça yağda çok güzel kavrulsun. Arkadaşlar şimdi bulgurlar kabarmış. Hemen şöyle biraz karıştıralım. Hala çok sıcak. İçerisine yağını ilave edeceğiz. Şu an daha yağ girmediği için biraz zor karışıyor. Baharatları zaten içerisinde, baharatları tuzu içerisinde. Şu an yağını ilave edeceğiz içerisine hemen. Şimdi kızgın yağımızı ilave edelim salçasıyla birlikte. O şekilde de ilk baştan kaşıkla karıştıralım arkadaşlar. Elimiz yanmasın. Çünkü yağ gerçekten çok sıcak içerisinde. Çok dikkatli olun bu konuda. Hemen biraz karıştıralım kaşıkla. Böyle bastıra bastıra karıştırırsak biraz sonra, e, ki işlem için bize ön çalışma olur. Çok fazla yoğurma gereği kalmaz. Böyle yaparak hem yağını soğutuyorum <clears throat> hem de köftemi bir nevi yoğuruyorum. Arkadaşlar şimdi yağımız soğudu içerisinde. Güzel bir şekilde yoğuralım. Köftemiz daha yeşillikler için tam soğumadı. O yüzden yeşillikleri koyarsak sönerler. O yüzden biraz yoğurduktan sonra koyuyorum yeşilliklerini. Güzel bir şekilde yoğuralım. Biraz o şekilde yoğurduktan sonra içerisine bir tane limon atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kabuklarıyla birlikte o şekilde de yoğuruyorum. Limonu üstüne tercih edenler var. Ben, e, arzuya göre üzerine tekrar ilave ediyorum yerken. Ancak içerisinde de bu şekilde kullanıyorum limonu. Bu şekilde limonun suyunu alıp güzel bir şekilde yoğurup sonra limon kabuklarını içerisinden çıkartacağız. Yeterince soğudu. Limonlarımızı da yoğurdum. Şimdi sırada yeşilliklerimizi ilave etmek var. Yeşilliklerimizi de ilave edelim.
Artık sırada arkadaşlar bu nefis köfteleri afiyetle yemek var. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videoların başından sonuna kadar izleyin ki içindeki ayrıntıları, püf noktaları kaçırmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki pratik videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma ücretsiz abone olmayı da unutmayın.